Özel okullar da uzaktan eğitim sürecine geçti. Bazı özel okullar farklı bir yol izliyor. Dersler canlı olarak veriliyor. Yani öğrenciler soru sorabiliyor. Peki sistem nasıl işliyor? Yağız Şenkal bu sistemin kullanıldığı okullardan birinde yayına hazır. Yağız.
Uzaktan eğitim başladı. Şu anda öğrenciler şu dakikalarda T R T üzerinden e, ilkokul ikiler derslerini işliyorlar ama özel okullarda sistem biraz daha farklı. Burada hem öğretmen hem de öğrenci canlı yayında, bilgisayar ortamında canlı yayındalar. Yani öğretmene soru sorabiliyorlar. Şimdi biz aslında e, sekizinci sınıfların fen bilimleri dersine konuk olduk. Öğretmen Eyüp Gengeç burada ilk kez bugün başlıyor. Öğrencileriyle sanal ortamda buluştu. Öğrenciler işte bilgisayarda, öğretmen buradan dersini anlatacak. Öğrenciler de canlı yayında onu dinleyecekler. İsterlerse öğretmene de soru sorabilecekler. Koronavirüs salgını dolayısıyla Eğitim Bilişim Ağı E B A bugün itibariyle hayata geçti. Uzaktan eğitim bu. T R T aynı şekilde hem E B A, E B A T V, ilkokul, ortaokul ve lise olarak üç ayrı kanaldan yayın yapacak. Öğrenciler buradan izleyebilecekler. Şu dakikalarda, şu saatlerde ilkokul öğrencileri için program var. İlkokul iki öğrencileri için. İlk ders arası on dakika mola, iki ders olarak işlenecek. Ama burada şimdi önemli bir fark var. Öğrenciler canlı yayınları ya da önceden yapılmış kayıtları izleyecekler. Burada ise interaktif, yani karşılıklı bir program var. E, yoklama alınmayacak ama burada bir yoklama var bu sistemde. Çünkü hangi öğrencinin derse katıldığını biz buradan görebiliyoruz. İşte şu anda sekizinci sınıf öğrencileri e, yayındalar. Tüm sekizinci sınıf öğrencileri buradan dersi dinleyebilecekler. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk amaç çocukların kendini geliştirmesi, derslerden kalmamasını sağlamak diye bir açıklama yapmıştı. Şimdi Eyüp Yengeç, Fen Bilimleri öğretmeni, dersi anlatıyor. Bir dinleyelim bakalım. Sayın Hocam, şimdi ne yapıyorsunuz acaba?
Şimdi konu anlatıyorum. Elektrik yükleri ve elektriklenme konusuydu. Zaten orada kalmıştık. Ee, oradan devam ediyoruz. Ee, işlediğimiz konu o. Ee, öğrencilerle daha önce de bir e, şey paylaşımı yapmıştık hangi konuyu işleyeceğimizi. Herkes hangi konuyu işleyeceğimizi biliyor. O konuyla ilgili herkes fikir sahibi. Ee, biz de elektrik yükleri ve elektriklenme konusundan başladık. Ee, oradan öğrencilerle e, devam edeceğiz.
Pek alışık olmadığınız bir yöntem ama nasıl gidiyor?
Yani iyi gidiyor. Çok kısa sürede zaten çözdük. Uzaktan eğitime geçeceğimiz söylenince biz hemen şey yaptık. Hemen kısa bir sürede uyum sağladık ve öğrencilerle dersimize de başladık. Bütün öğrencilerimize de bu konuyla ilgili bilgi verdik. Gördüğünüz gibi herkes ekranın başında bizi e, dinliyor. Dolayısıyla sınıf ortamındaymış gibi ders e, işliyoruz.
Katılım yüksek gibi.
Evet, evet katılım e, bayağı iyi. Öğrenciler zaten büyük çoğunlukla e, şey oluyor. Hani katılmayan neredeyse yok gibi bir şey.
Kaç öğrencinin olduğunu şu anda görebiliyor musunuz?
E, şu an elli bir öğrenci var e, derse katılan.
Hepsini tek tek buradan görebiliyorsunuz.
Evet, evet hepsini görebiliyoruz. Yani e, istediğim öğrenciye soru sorabiliyorum. İsteyen öğrenci bana soru sorabiliyor.
O zaman buradan bir soru sorsak canlı yayında öğrencilerden birine.
E, tamam soralım.
Kime soruyoruz?
E, e, İdil, sana sorayım bir soru istersen.
Tamam hocam.
E, cisimlerde e, pozitif ve negatif yük sayısı birbirine eşitse biz o cismi nasıl bir cisim olarak tanımlıyorduk?
Nötr cisim.
Nötr cisim. Eğer pozitif yük sayısı negatif yük sayısından fazlaysa e, nasıl bir cisimdi bu?
Pozitif yüklü cisim.
Pozitif yüklü cisim. Çok güzel.
O zaman İdil'e sorabilir. İdil, bizi duyabiliyor musun?
Evet, duyabiliyorum.
Merhaba, nasıl buluyorsun acaba bu eğitim programını?
Ee, gayet güzel. Yani sıkıntı yok.
İyi dersler diliyoruz.
Kolay.
Evde zaman nasıl geçiyor?
Yani biraz sıkıcı ama yapacak bir şey yok. Çalışıyoruz.
Kolay gelsin. Sayın Hocam, böyle ne kadar devam etmeyi düşünüyorsunuz?
Ee, yani şey olduğu sürece bu e, koronavirüs önlemleri devam ettiği sürece e, biz de bu şekilde derslerimize devam edeceğiz.
Ne kadar sürecek dersleriniz acaba? Kaç saat? Nasıl? Aynı teneffüs var mı?
E, teneffüs var. Biz e, derslerimizi ortalama elli dakika ders işliyoruz. E, uzaktan e, yüz yüze e, eğitimle. E, dolayısıyla bir on dakika ara oluyor. Ondan sonra başka bir ders başlıyor. Ders programları zaten hepsi hazır, öğrencilere gönderilmiş. Bizde de var ders programları. E, kendi evlerimizden e, bağlanarak öğrencilerimizle görüşebiliyoruz.
Başka bir öğrenciye bir başka soru soralım mı?
Tabii ki soralım. E, Emel, sana soralım mı? Evet. E, şimdi
Emel, duydun mu bizi acaba?
Duydum.
Biraz yüksek sesle.
biraz sesini yükseltebilirsin Emel. Ee, şimdi cisimlerde e, pozitif yükler hareket edebiliyor muydu?
E, hayır.
Ee, hangi e, yükler hareket ediyordu peki?
Negatif elektronlar.
Elektronlar. Güzel. Yani cisimler e, şey yaparken, e, e, yük alışverişi yaparken sadece negatif yükler mi e, alınıp verilebiliyor? Güzel.
O zaman bir daha soralım mı? E, merhaba. N T V'de canlı yayındasınız. E, nasıl geçiyor evde gün?
Güzel geçiyor.
Güzel geçiyor diyorsunuz. Biraz yüksek sesle neler yapıyorsunuz?
Ya ders çalışıyoruz. Ama yine de çok sıkıcı.
Kolay gelsin size.
Ee, Sayın Hocam, şimdi kaç kişiye yükseldi sınıf mevcudu? Buradan canlı görebiliyorsunuz.
Görebiliyorum. elli dört kişi şu anda.
Yani üç öğrenci daha derse katıldı.
üç, üç kişi daha katılım yaptı. Yani muhtemelen beş dakika içerisinde öğrencilerin tamamı e, katılım sağlayacak. Zaten doksan bir öğrenciyle e, şu an e, ders işleyeceğiz. E, dolayısıyla bir beş dakika içerisinde elli altı oldu şu anda.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
E, yavaş yavaş öğrenciler geliyor.
Şu anda biz sekizinci sınıfların fen bilimleri dersine tanık olduk. Burası İstanbul Bakırköy'de bir özel okul. Bazı özel okullar bu sisteme geçti. Ama bugün itibariyle Milli Eğitim Bakanlığı da E B A'yı başlattı. Yani hem T R T üzerinden, devlet kanalı T R T üzerinden canlı yayınlar ve bant yayınlar yapılıyor. İlkokul, ortaokul ve lise öğrencileri için. Hem de aynı şekilde internet üzerinden de yayınlar var. Ama bir kez daha söyleyelim, orada bant kayıtlar ya da canlı yayın ama burada interaktif bir sistem var. Bazı özel okullar buna geçtiler. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk şunu da uyarmıştı. E B A'ya girişte bazı sorunlar yaşanabilir. İnternet altyapısının arka planındaki test çalışmalarından yapılıyor ve bazı şifrelerin de velilere gönderileceğini duyurdu. Evet, bugün itibariyle koronavirüs salgını dolayısıyla Milli Eğitim Bakanlığı E B A'yı, yani uzaktan eğitimi başlattı.
Evet, uzaktan eğitim süreci başladı. Bir sanal sınıf uygulamasını Yağız Şenkal bizimle paylaştı.